Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Emniyet'in uyuşturucu raporu iki. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı iki bin yirmi beş uyuşturucu raporu, Türkiye'deki uyuşturucu gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu hususta çok yazı yazdım, son raporla ilgili de yazdım. Rapordaki belirtilen rakamlar çok korkutucu. Çevirip çevirip tekrar okuyorum. Israrla üzerinde durmamız gereken bir durum. Bu yüzden ısrarla yazmaya da devam edeceğim. Bugün ilgili raporun sentetik ecza ilaç kısmının altını çizmemiz gerekiyor. Rapora göre iki bin yirmi dört yılında doksan dört milyon yedi yüz elli üç bin beş yüz tablet sentetik ilaç ele geçirildi. Bu bir önceki yıla göre tam yüzde iki yüz yirmi yedilik artış demek. Yani her yıl daha fazla ilaç yasa dışı ellerde, daha fazla genç uyuşturucuya bulaşıyor. iki bin on sekiz yılında yakalanan bir milyon dokuz yüz yetmiş üç bin adetken iki bin yirmi dört yılında doksan dört milyon yedi yüz elli üç bin adede çıkmış. iki bin on sekiz iki bin yirmi dört yılları arasında yakalanan toplam rakam yüz elli üç milyon adet olmuş. Bakın bu sadece yakalanabilen. Bu hapların içinde en çok öne çıkan etken madde pregabalin. Raporda açıkça yazıyor. Galara, Garica ve Likra ibareli ilaçlar Türkiye'de ele geçirilen sentetik ilaçların neredeyse tamamını oluşturuyor. Bir başka ifadeyle bu ilaçlar artık sokakta esrarın, eroinin, kokainin yerini almaya başlamış. Pregabalin etken maddesi içeren ilaçlar aynı zamanda yüksek bağımlılık riski taşıyor ve sonrasında önemli sağlık sorunlarına yol açıyor. Başta eroin olmak üzere opioid bağımlılığının yoksunluk hissini gidermek amacıyla sıklıkla tercih edildiği göz önünde bulundurulmalı. Ülkemizde yıldan yıla suistimali artan sentetik ilaçların diğer yasa dışı uyuşturucularla aynı derecede bir tehdit unsuru taşıdığı söylenebilir. Pregabalin etken maddeli ilaç, nöropatik ağrı, epilepsi ve anksiyete gibi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. Bu ilaçlar iki bin on dokuz yılında yeşil reçete kapsamına alındı ve eczacılara S M S bilgilendirme zorunluluğu getirildi. Böylece satış ve reçete hareketi izlenebilir hale getirildi. Ne yazık ki bu ilaçlara ulaşım hem çok zor hem de çok kolay. Bu kadar kontrol altındaki bir ilaç nasıl oluyor da uyuşturucu satıcılarının ve kullanıcılarının eline rahatlıkla geçiyor? Bu kadar ilaç nasıl satılıyor ve nerede üretiliyor? Raporda bir tespit var. İstanbul'da yakalanan yasa dışı sentetik ilaç, üretiminde kullanılan kimyasallar ve ekipmanlarının yer aldığı yasa dışı yani merdiven altı üretim yerleri tespit edilmiş.
iki bin yirmi dört yılı içinde sentetik ilaçların önemli bir kısmı yasa dışı tabletleme merkezlerinde ele geçirilmiş. Bu kapsamda özellikle İstanbul'da ondan fazla tabletleme merkezi tespit edilmiş. Tespit edilen tabletleme merkezlerinde yüklü miktarlarda pregabalin etken maddesi, yasa dışı üretilmiş sentetik ilaçlar ve tabletleme işlemlerinde kullanılan ekipman ve materyaller ele geçirilmiş. Yani piyasada yakalanan ilaçların büyük kısmı merdiven altı diye tabir edilen imalathanelerde üretiliyor. Sanki gerçek ilaçmış gibi paketlenip satılıyor. Diğer bir yöntemse yine bu köşede de okuduğunuz üzere hastanelerde sahtekarlıkla sisteme girip yazılan reçeteler veya görevini kötüye kullanarak bile isteye reçete hazırlayan çok az sayıda doktor tarafından yazılan reçeteler aracılığıyla gerçekleşiyor. Yine sayıları çok az olmasına rağmen reçetedeki ilaçları temin eden eczaneler sayesinde piyasaya sürülüyor. Bu arada önceki yazımla ilgili bir şeyi düzeltmek istiyorum. Son yazımdaki bir cümle yanlış anlaşılmış. Bundan dolayı Türk Eczacılar Birliği Başkanı Armağan Üney bana ulaştı. Alındıklarını dile getirdi. Eczacılara tabii ki torbacı benzetmesi yapmadım. Ama yazdığım cümleye bakınca neden öyle anlaşıldığını anladım. Özür diler, düzeltirim. Tabii ki üzüldüm. Çünkü tüm yazılarımda ve yayınlarımda Türk Eczacılar Birliği'nin ve işini düzgün yapan eczanelerin önemini altını çizerek belirtmeme rağmen yazıdaki tek bir cümlenin yanlış anlaşılacağını hiç düşünmemiştim. T E B Başkanı Armağan Üney ile hem eczacıların yaşadığı sorunları hem de mevcut konularla ilgili uzun bir sohbet gerçekleştirdik. Sonraki yazılarımda değineceğim. Hem yargıya intikal eden hem de emniyet raporlarında açıkça belirtilen bir ilaç skandalı yaşanıyor. Merdiven altı üretimlerin yanında sistemi kötüye kullanan kişiler de var. Bu kişilerin sayısı çok az ama var. Bu kişiler doktor, eczacı, eczacı kalfası veya ilaç şirketlerinde çalışan personel olarak karşımıza çıkıyor. Raporda yine çok önemli bir duruma dikkat çekiliyor. Pregabalin gibi ülkemizde de görülmeye başlayan ve uyuşturucu madde niyetiyle kullanılan etken maddeden bahsettim. Buna benzer olarak orta ve şiddetli ağrıların tedavisinde kullanılan tramadolle, eroin ve diğer opioid bağımlılıklarının tedavisi ve bazı rahatsızlıkların ağrısını hafifletmek için kullanılan metadon diye bir madde daha var. Tramadol etken maddeli ilaç iki bin on sekiz yılında yetmiş bir bin sekiz yüz seksen dört adet yakalanmışken bu rakam iki bin yirmi dört yılında dört yüz on dört bin adede çıkmış. Metadon ise iki bin on sekiz yılında elli bin adetken iki bin yirmi dört yılında yüz on dokuz bin adede çıkmış.
Ümraniye'de yasa dışı ilaç üreten imalathaneye yapılan baskında ele geçirilen beş milyon kanser ilacı vardı. Aynı zamanda bu depoda pregabalin etken maddeli ilaçlar ve yüzlerce kilo ham madde ele geçirilmişti. Ham maddeye ve ilaçlara ulaşım noktasında daha keskin önlemlerin alınması gerektiği tüm çıplaklığıyla göz önünde duruyor. Bu kadar kimyasal madde yakalanmışken en önemli soruyu da kaçırmayalım. Bunca ilacı, uyuşturucuyu, etken maddeyi kim, neden ve nasıl kullanmaya mecburiyetine düşüyor? İlaç pazarlamak, reklamını yapmak artık normal bir hale geldi. Bu işin sermaye ve pazarını, yani kapitalist tarafını da ilerleyen zamanlarda işleriz. İnsanları zehre mahkum ettiler.